Çalıştık. Altında yine doğal boyama çalıştım. Benim alanım doğal boyama. Indigo doğal boyasının fermentasyonuyla yapraklardan elde edilen bir boyayla çalıştım. Üstüne de baskı tekniği çalıştım.
Onlardan bir tanesini sonra kilim tekniğiyle e, dokutturdu.
Başlığıyla girlantlar yerleştirmişler. Mesela ipte de var, şu de var. Bir de başlıkla ikisini birleştirmiş.
Harika dedim ama şurada bir metin olsa değil mi? Daha böyle vurgulayıcı olur. Harika.
Aslında burada e, hepsi farklı farklı dönemlerden yine e, yani Anadolu topraklarından
Çok çok güzel.
On üç on beş.
Ben şey varsa arayayım sizi.
Sonra ters koydum. Bunu satı, satmak için bana verdi. Dedi ki eğer oradan alırlarsa şöyle parça parça.
Ondan sonra ama tabii yeni boya doğal boyamadan ziyade bir kaynatma yöntemi.
Evet. Tamam. Hadi gel şimdi. İstediğin yere bas. Çok güzel. Dur şimdi.
Renk için geçerli. Az tutarsan az renk alır, çok tutarsan renk koyulaşır. Evet, yoksa kaynatma bir saat. Tamam, renkleri
Birleştirmeler. Kolaj gibi. Evet, kumaşları çalışıyor. İşte şu, şu kapşonlu bir parça. Evet, kapşonlu şu var.
Aa, benim bildiğim çiçekler. Tamam. Bizim e, memlekette de çok vardır.
Sonra bunu boyuyorum.
Olmuş mu? Olmuştur. Bir, tutun kaldır. <laughs> Çok güzel oldu.
Aslında, aslında muhabbet çiçeğiyle boyadım. İpek bir malzeme. E, sap
Yandaki dokuma te- bak
Yana.
Genelde doğal
Evet, evet. Mesela bu evet, zemini sarıydı.
İpek.
Maviyle olan yerlerde yeşil oldu.
on dört farklı üniversiteden gelen hocalarımız var. Ee, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sanatçıları var ve bunlar arasında genç sanatçılarımız da var. Onlarla oluşturulan ve köy meydanının tarihsel bütününe de uyan bir etkinlik yapıyoruz.
iki bin on dokuz yılında Mimar Sinan Üniversitesi'nden doçent e, Didem Öz arkadaşımla birlikte e, kadınlara özgü bir e, geleneksel tekstil sanatları kurma fikriyle biz yola çıktık. E, bu grupta sadece e, kadınların olmasını istedik. Özellikle Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinde görev yapan kadın hocalarımız, e, genç sanatçılarımız ve serbest çalışan sanatçılarımızı bu gruba dahil ettik. Kanuni'nin e, Rodos Seferi için Muğla'dan geçişinin beş yüzüncü e, yılı dolayısıyla kutlama etkinlikleri kapsamında üçüncü sergimizde yine Muğla Stratonikeia Antik Kenti'nde yapmak istedik. Şu an e, sergimizde otuza yakın eser on dört farklı üniversitede görev yapan hocalarımız tarafından ve serbest sanatçılar tarafından e, meydana getirildi. Şu an arkamda görmüş olduğunuz gibi atölye çalışmalarımız devam etmekte. E, atölye çalışmaları arasında doğal boyamacılık, yazmacılık, kilim dokuma, kumaş dokuma, e, keçe ve deri teknikleri var. Gelen ziyaretçilerimiz e, hocalarımızdan, işin uzmanı hocalarımızdan bu konularda eğitim alabilmektedir.